Merhabalar. Ben bugün sizlerle nervür çalışması nasıl yapılır bunu anlatacağım. Şimdi öncelikle bize bir tane çift iğnemiz gerekiyor. Çift iğne arkadaşlar, yani bir başlığın altında iki tane iğne olan bir iğnemizdir. Bunun haricinde nervür ayağımız özel ayaktır. Her fermuar ayaklarında nasıl farklı gizli fermuar, tek taraflı fermuar çalışmasında ayaklarımız nasıl farklıysa nervür ayağımız da bizim için farklı bir ayaktır. Nervür ayağını tanıtayım öncelikle size. Nervür ayağımız ilk nervürümüzü yaptıktan sonra ikinci, mesela buradaki yolları görüyoruz. Yani tren yolu gibi yollarımız var. Buradaki yollara birinci yaptıktan sonra tekrar ikinciyi yapıyoruz. İkinci yaparken bir gerisindeki nervürün üzerine, her yapılmışın üzerine getirerek arkadaşlar, yani bu sıklıklarda nervürümüzü daha sık yapmış oluyoruz. Nervür çalışmamız arkadaşlar daha yoğunlukta kıyafetlerde, süslemede, mefruşat alanda, mesela pike takımlarının görsel olarak daha şık durması için süslemelerinde, yastık kılıflarının uç kısımlarında, yani çok amaçlı yerlerde kullanılabiliyor arkadaşlar. Şimdi ayağımızı takıyoruz, nervür ayağımızı. Evet, takıldı. Tekrar iğnemizi takıyoruz. İğnemizin düz olan tarafı arka tarafa gelecek şekilde iğnemizi yerine yerleştiriyoruz. Evet, iğnemizi kontrol ettik. Tekrar ayağımıza denk geliyor mu gelmiyor mu diye bakıyoruz ve gayet muntazam oldu. Şimdi nervür ayağında arkadaşlar öncelikle biz iki tane ip kullanacağız. İki tane ipi daha önceki derslerimde, videolarımda da anlatmıştım çift iğnede. Şimdi iki tane ipimizi öncelikle alıp aynı yerlerden ikisini bu sefer de birlikte alıyoruz. Daha pratik çalışmamız için. Gördüğünüz gibi tekrar evet yaptık ve şimdi iplerimizin birini sağına, iğnemizin birini de soldaki iğnemizi takarak ipimizi takmış oluyoruz. İpimizin birini sağına, birini de sol taraftaki iğnemize taktık arkadaşlar. Şimdi alttaki ipimizi çıkarıyoruz.
İpimizi iğnemizden geçirdik. Bir sağa bir sola takarak yerleştiriyoruz. Şimdi normal makinamızdaki dikiş ayarlarımız aynı olacak. Fakat sadece tansiyonumuzu en sona getireceğiz ki hani nervürün biraz daha sıkı olması gerekiyor. Bu bakımdan da tansiyon ayarımızı sıktıktan sonra normal dikmeye başlıyoruz. Şimdi ayağımızı oturtturuyoruz. Oturtturduktan sonra yani bu nervürümüz düz dikişte yapılıyor. Şimdi bakın. Arka taraftaki ipimizi kesiyoruz. Evet, sonuna kadar uygulamamızı evet. Şimdi ipimizi koparıyoruz. Nervürümüz gördüğünüz gibi çok güzel görüntüde oluştu. Şimdi biz bizim bu nervür ayağımızın altındaki tren yolu gibi yollar demiştik. Şimdi ben birincisinde bunu yaptım. Tekrar ben bunu birincisine yerleştiriyorum ve ikincisini yapıyorum şu an. Yani sıklık ayarını kendi tercihimize göre ayarlıyoruz. Bakın bu nervür tam bu ayağın olduğu oluktan gidiyor. Gördüğünüz üzere. Yani bunu çizmemize artık hiç gerek yok. Kendi kendine kendiliğinden oluşacak nervür aralıklarımız. Nervür ayağımızın birincisi bittikten sonra ikincisine nervür ayağımızın ilk başındaki tren yolu gibi yol demiştik. Yani buradaki oluk kısmına yaptığımız nervürü koyduğumuz zaman ikinci nervür aralığı kendiliğinden ileri doğru gelecek arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bakın bu oluğun iç kısmından yaptığımız nervür o oluktan kendi kendine geçiyor. Ya bu ayağımızın özelliğinden kaynaklanıyor. Bakın hiçbir müdahale yapmadan kendiliğinden oluşuyor. Bunu sonuna kadar yapıyoruz. Bakın yükseltilerimiz kendiliğinden yüksek şekilde oldu. Şimdi biz bu işlemi şimdi şu an tekrar başında ve ortasına denk getirdim mesela. Bunu kendiniz yapabiliyorsunuz. Biz tekrar aynı yolla buradaki oluklara tekrar nervürleri denk getirdiğimiz zaman bakın bu sefer de daha sık ayarda yapmış olduk. Üçüncü yolumuzu da yapıyoruz. Aynı şekilde.
Hep oluklarımız bir önceki nervürün üzerinden giderek sonuna kadar bitiriyoruz. Nervür çalışmalarımız bitti. Bu nervür çalışmalarımızı istediğimiz sayıda fazlalaştırabiliriz. Biz normalde kıyafetlerimizde mesela kıyafetimiz yeşilse yeşil ip kullanacağız. Kırmızıysa kırmızı ip. Biz bu iplerimizi ben burada size farklı renk kullandım ki görsel olarak nasıl olduğunu görmenizi arzu ettiğim için. Şimdi nervür çalışmamız bu şekilde sona erdi. İyi akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.